Babacığım nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi.
Seni geldim ziyarete.
Evet.
Aşağı yukarı seksen altı yaşındasın. bin dokuz yüz otuz üç doğumlusun.
otuz dokuz.
Bu sağlığınla ilgili insanlara bir tavsiye yapabilecek misin? Bak konuş.
İnsanlara,
Kameraya, kameraya.
insanlara yapacak olduğu tavsiye yaş bakımından yemesine, içmesine dikkat etmesi lazım. Aşırı hareketlerde bulunmaması lazım. Kendisini idare etmesi lazım. Abur çubur her şeyi yememesi lazım. Buna göre dikkat etmesi, Allah'a şükretmesi lazım. Allah'ı unutmayacaksın. Allah'ı unutan bir insanın başına her türlü felaket gelir. Hiçbir zaman Allah'ı unutmayacaksın. İyi de olsa Allah'a şükredeceksin, kötü de olsa Allah'a şükredeceksin. Her şey Allah'tandır. Ölümün genci ihtiyarı yok. Allah en sevdiği ümmetini bile aldı. Bunun için ne olursa olsun hepsi Allah'ın emri olmadan hiçbir şey olmaz. Her işi Allah yapar, Allah bozar. Her şeyi Allah'tan iste. Kul, kullar bir vesiledir. Verici Allah'tır. Kullar bir vesiledir. Her şey Allah'ın emridir.
Hadi Allah'a ısmarladık.